Merhaba arkadaşlar. Bugün Cumhurbaşkanlığı Kütüphanesi'nin olduğu yerde e, Türk futbolunun önemli değerleri sergileniyor. Biz de onun için ziyarete geldik. Hangi değerlerimiz var? Onları hep birlikte göreceğiz. İbrahim, nasılsın kardeşim?
Çok iyi.
İyi, buyurun. Bakalım hep beraber sergimizi gezelim. Evet, eskiden toprak sahada oynanıyordu. Papazın Çayırı'nda, İnönü Stadyumunda toprak zeminde oynanan bir oyundu. Şimdi hala yine toprak üzerinde oynanan bir oyun oynuyoruz. Eski kulüplerimizin kulüp olma serüvenlerini anlatan bir bölümdeyiz. İşte İstanbul Lig statüsü, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bulunduğu alandayız.
Anladın mı?
Evet, bu Galatasaray Kulübü'nün kazandığı kupa ama bu şehitlerin olduğu kupa. Şehitlerin kazandığı bir kupa olarak tarihe geçmekte. Burada da şehit olan futbolcuların isimlerini yazmakta. Evet. Futbol Konstantinopolis Ligi üzerinde yazıyor. Evet, burada da Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bir heykeli bulunmakta. Ve eskiden radyoda çok dinleniyordu maçlarımız. Anlatanlar var. Burada da eski spikerlerimize rahmetli Halit Kıvanç'ın bir resmini koyup anlatmak istemişler. Çok önemli, çok değerli. İşte Millilik Kupası, bu da Fenerbahçe'nin kazandığı. Fenerbahçe'nin şampiyonluk yirmi dokuz yirmi, yirmi sekiz şampiyonluk iddia ettiği kupalardan bir tanesi olduğunu düşünmekteyim. Ama Fenerbahçe burada haklı olduğunu düşünüyorum. Evet. İstanbul birinci Lig Profesyonel Liglerden portreler. Karikatürler çok güzel bir şekilde çizilmiş. Türkçe olarak yayınlanan ilk futbol gazetesi. İlk başta, ilk başlarda futbol gazetesi, futbol spor bölümleri eskiden gazetelerin sonunda değilmişti. O gazeteleri sonradan gazeteye sonuna ekleyen bir kişi vardı, onun ismini unuttum. Rahmetli olmuştu. Allah rahmet eylesin. İsmini biliyordum ama unuttum. Kusura bakmayın. Burada da Evet. Bir eski televizyondan Türkiye'mizin maçlarını gösteriliyor. Burada da ilk Türkiye Kupası'nın bin dokuz yüz altmış iki altmış üç sezonunda Galatasaray'ın kazandığı ilk Türkiye Kupası'nı görüyorsunuz. Balkan Kupası, bu kupayı da Fenerbahçe'nin kazandığı görülüyor. Evet, A milli takımımızın formaları ve Fenerbahçe'nin Manchester City ile oynadığı futbol topu ve kulaklarda yankılanan o ve gol ve gol sesi. Evet, oraya yaklaşıyoruz. İlk Süper Kupa'nın iki bin beş iki bin altı sezonunda Beşiktaş'ın kazandığı ilk Süper Kupa görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Metin, Metin Ali Feyyaz üçlüsünün den olan Metin'in formasını görüyorsunuz. Evet, burada Galatasaray, Konyaspor, Altay, Ankaragücü, Fenerbahçe, Gençler Birliği, Beşiktaş, Karşıyaka'nın formalarını sergilenmektedir. Ve o sahneye geliyoruz. O sahneye geliyoruz. Evet, ülkemizi gururla temsil eden Galatasaray'ın UEFA Kupası ve Süper Kupası'nın görmekteyiz. Bir Fenerbahçeli olarak ben de çok gurur duyuyorum. Evet, burada da Bursaspor'un kazandığı Süper Lig Kupası. Bursaspor'umuz şu anda ikinci ligde. Bu da Fenerbahçe'nin iki bin dokuz, iki bin on üç iki bin on dörtte kazandığı kupaymış. Herhalde bu kupanın, bu tarz kupanın son kez verildiği dönem diye biliyorum. Evet, Galatasaray'ın kazandığı kupa. Kaç yılındaymış? iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Fatih Terim'in kazandığı kupa. Bu da Başakşehir'in kazandığı kupa iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonundaki.
Buradaki Euro iki bin, Euro doksan altı İngiltere'nin şeyi ise doksan altı yılında Türkiye'mizin katıldığı Avrupa Şampiyonası'ndaki Shield olarak geçmekte. Bu ise Alpay Özalan'ın Fair Play aldığı ödül. Burada da Alpay Özalan'ı görüyorsunuz. Şu anda milletvekili olan Alpay Özalan. iki bin iki Dünya Kupası'ndaki üçüncülük maçındaki topu ve madalyası ve Şenol Güneş, Tayfur Havutçu, Okan Buruk, şu anda Galatasaray'ın teknik direktörü. on beş numara Kim Nihat Kahveci, Emre Belözoğlu ve kalecimiz Rüştü Reçber'in kramponu, eldivenleri, forması ve kendisi ve üçüncülük diplomamız burada gözüküyor. Ve rahmetli Ahmet Çalık'ın forması ve Türkiye'deki diğer kulüplerimizin, diğer amatör branşlardaki kulüplerimizin formaları. Çok güzel bir sergi olmuş. Yapanlara çok teşekkür ederim. Milli takımımızın teknik direktörleri burada isimleriyle beraber yazılmış. İrfan Can Kahveci'nin forması. Merih Demiral bu forma işte Fransa'daki forma, yırtıldı forma. Evet, Türkiye'mizin Euro iki bin on altıya kaldığı, Euro iki bin on altıya gittiğimiz formalar. Bu da katıldığımız için verilen bir plaket. Futbolcularımızın imzaları. Evet, rahmetli Ahmet Çalık'ın imzasını da görüyorum. Selçuk İnan'ın attığı, Selçuk İnan'ın giydiği forma. Ve Türkiye'mizin kazandığı maçın videosu ile. Burada da Mesut Özil'in Werder Bremen'de giydiği forma. Bu da ampute milli takımımızın aldığı forma, aldığı kupalar. Burada görüyoruz işte.
Bu Şampiyonlar Ligi topu ise Arda Turan'ın Şampiyonlar Ligi finalinde Real Madrid Atletico Madrid finalindeki topu ve şu da ikincilik madalyası. Arda Turan'ın giydiği Barcelona forması ve on dört numaralı milli takım forması. Bu da Emre Belözoğlu'nun giydiği dizlik, e, pazo bandı, kramponları ve forması. Osman Turas çok dikkatimi çekmişti. Ve çocukları Ömer, Neda, Leyla. <laughs> Burada da Fatih Terim'in giydiği takım elbise, forma ve kravatlar Milan'daki Fiorentina. Bu da Cüneyt Çakır'ımızın, ülkemizi gururla temsil eden Cüneyt Çakır'ımızın iki bin on beşteki Şampiyonlar Ligi finalini yönetmişti Barcelona Juventus maçının. Bu da Mustafa Denizli Türk direktörümüzün giydiği el takım elbise, kravatları ve ona önemli olan eşyaları. Sayın Cumhurbaşkanımızın verilen hediyeler. Hangi final maçına gitmiş bakalım bir. Katar'daki final maçına gitmiş Cumhurbaşkanımız. Bu Tanju'nun Tanju Çolak'ın kazandığı altın ayakkabı ödülü Türkiye'de kazanan tek futbolcu Tanju Çolak idi. Ve futbol kardeşliktir.
Metin Oktay Fenerbahçe formasıyla Fenerbahçe'de, Can Bartu ise Galatasaray formasıyla
Futbol, futbol değildir sadece. Bunu depremde de gördük. Futbol her şeyden önce geldiğini tekrar tekrar görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.